Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, görmüş olduğunuz bu karakterlerden birisinin destansı kostümünü söyleyeyim. Yani şöyle göstereyim ben size. Bakın.
Time to take care of the weeds.
Bu, bu, bu var, bu var, bu var, bu var,
Fly like an eagle. You wanna
Feel the power of music.
Ha ha!
bu var, bu var, bu var,
Beaten by
Sweet sounds.
You are so bad.
bu var,
Oh my god.
Too bad, man.
bu bilmiyorum.
Buenas noches.
Bu var, bu var, bu var,
Ringer of back.
bu, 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 bu,
Day and night cannot dwell together.
Knock it to ya.
bu, bu, bu,
Check out my headshot.
Pedals to the metal.
bu, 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 bu.
You got wrecked. Sounds. Time to rest. Power chord.
Eat my scrunchie.
It's go time. Boombox, baby. Oh yeah, turning up the boombox.
Constructing.
I got plenty more where that came from.
I dive, people stay alive.
One breath, one shot.
Bir de bu var arkadaşlar.
Constructing.
Yoruma yazın hangisini istiyorsunuz. En çok like alanı alacağım arkadaşlar. Görüşürüz.